Merhabalar. Bugünkü TÜBİSAD Plus yayınımızda sizlere TÜBİSAD'ın yeni üyelerinden Onlayer Teknoloji kurucu ortağı Kıvanç Harputlu ile sesleniyoruz. Kıvanç, hoş geldin.
Hoş bulduk Soner abi, merhaba.
Evet, bugün güzel bir program hazırladık. Bizi izleyenlere ne anlatacağız? Tedarikçi risk yönetimi. 3 tane zorlu kelimeyi yan yana <laughs> getirmeyi başarmışız. Bugünün dünyasında satın almak, tedarikçi seçmek zaten zor. Onun risklerini elemek zor. Onu yönetmek ve belli bir plan dahilinde götürmek ayrıca zor. Ama bütün bu zorlukları seninle beraber nasıl altından kalkarızı gel bizi izleyenlere anlatmaya çalışalım. Sen aslında bir bilgi güvenliği şirketinin kurucususun ve hayatındaki en büyük sıkıntı nedir diye sorsam sen de bana tedarikçi risk yönetimi mi diyeceksin?
<laughs> Denilebilecek çok şey var tabii ki. Ama biz de o çok zorluk içinden doğru alana odaklanmamız gerekiyordu. Biliyorsun zaten bankacılık sektöründe başladık. Bir aslında e-ticaret kuruluşunun risklerini yönetmek çok zorlu bir işti. O tarafı çözdük. Güzel sonuçlar aldık hem Türkiye'de hem yurt dışında. Şimdi tedarikçi risk yönetimi kanayan yara dedik ve bizimle ilgili bir konu olduğu için aslında oraya doğru evrildik.
Yani finans sektöründe siber güvenlikten tedarikçi risk yönetimine geçtiniz ama kendinizi bu sefer finans sektöründen çıkardınız.
Hı hı.
Tüm sektörler için tedarikçi seçiminde riskleri elimine edelim ve bunu dijitalleştirelim peşindeyiz.
Doğru.
Doğru mu anlıyorum?
Doğru, doğru.
Harika. Peki bu konu yeni bir konu. Dünyanın gündeminde de yeni bir konu. Türkiye'de de yeni anlaşılan bir konu. Bizi izleyenlere daha detaylı bir perspektif verebilmek için bunu bir anlatabilir miyiz? Neden tedarikçilerin risklerini yönetmeliyiz?
Aslında şöyle oldu, hani bundan 10 yıl önce konuşuyor olsaydık, hani büyük kurumların her zaman yapmak istediği şey biz ürünümüzü kendimiz geliştirelim, teknolojimizi kendimiz geliştirelim, işte teknoloji ekipleri kuralım büyük büyük ve bu şekilde aslında kendi ihtiyaçlarımızı karşılayalım mantığı vardı. Ama hem ekonomi değişti hem teknoloji çok değişti. Böyle olunca aslında tedarikçiler hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmaya başladı. Hani 10 yıl önceki bir büyük kurumun kullandığı tedarikçi sayısıyla şu anki arasında dağlar kadar fark var. O yüzden bir kere hani 5 tedarikçiyle çalışan firma bugün 100 tedarikçiyle çalışıyor hale geldi. Bu bizim için bir önemli nokta. İkincisi ve daha önemlisi Kötü niyetli hackerlar aslında kurumlara saldırı yapmak yerine onları basamak olarak gördüğü tedarikçilerine saldırı yapmaya başladı. Böyle olunca da son işte Ponemon Institute'un raporunda kurumsal firmaların %54'ü tedarikçi kaynaklı bir veri sızıntısı yaşamış geçtiğimiz sene.
Hı.
Bu demek ki hani bu sene eğer kurumun başına iş gelmediyse seneye bununla ilgili iş gelecek. O yüzden de o 100 tedarikçiye artan sayının risklerini bizim sürekli olarak kontrol etmemiz gerekiyor ve bunları yönetip denetleyebilen bir hale getirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili tabii ki regülasyonlar da konuya girdiği için iş daha da büyüyor.
Evet. Günümüzün dünyasında her bir bireyin, her bir kurumun birbirine internet iletişimiyle bağlı olduğu, online gerçek zamanlı olarak bağlı olduğu bir dönemde tabii tedarik zincirinin de dijitalleşmiş olması bu riskleri artırıyor ve size de önemli görevler düşüyor.
Hı hı.
Peki bu süreç nasıl yönetiliyor ve nasıl iyileştiriyorsunuz?
Hı hı.
Yani bir şirket tedarikçileriyle olan bağlantılarını, network'ünü nasıl daha güvenli hale getiriyor? Siz de bunu nasıl kontrol ediyorsunuz?
Hı hı. Aslında şöyle, belki hani bir kurumla çalışmaya başladık, akış nasıl oluyor? Oradan başlayabiliriz. Bir kere tedarikçi dediğimiz şey kurumlarda farklı farklı şekillerde olabiliyor. Sadece aslında bilgi teknolojileri ya da online sistemlerinde değil, yani bir saha operasyon merkezi de olabilir, bir alt taşeron da olabilir, bir işte kişisel veri paylaşıldığı yer olabilir, avukatlık bürosu, call center vesaire deyince aslında gerçekten büyüyor oradaki yer. Ve bizim burada yaptığımız şey şu oluyor. 100 tedarikçi var. 100 tedarikçinin ismini ve aslında domain bilgisini alıyoruz. Ek olarak kurumla nasıl çalıştığı, hangi verileri paylaştığını bir aslında haritalamasını yapıyoruz. Bu haritalamayı yaptıktan sonra bir yaptığımız iş o tedarikçinin bütün dışarıya açık servislerini, bütün aslında online hayattaki varlığını kontrol ederek hem itibari açıdan hem dolandırıcılık açısından hem de güvenlik açısından gerekli noktalarına bakıyoruz. Bu birincisi ve bunu sürekli olarak yapıyoruz. İkinci kısım denetçi buradaki çalışma yapısına göre ilk soru setleri hazırlıyor ekibimizden ve bunları karşı tarafa online bir şekilde yolluyoruz. Buradan gelen sonuçlar artı bizim dışarıdan topladığımız bilgilerle birleştirdikten sonra da aslında bizim tedarikçi de asıl yapmak istediğimiz şey onu iyileştirmek olduğu için bununla ilgili iyileştirme aksiyonlarını alabilecek hale geliyoruz.
Hı hı. Evet. Yani bugünün dünyasında artık işletmeler bir yandan dijitalleşme yolculuğuna çıkarken tedarik zincirlerinde de güvenliği ihmal etmemeliler.
Doğru.
Siz de bu konudaki Son gelişmelerin ışığında çözümlerinizi üretiyorsunuz.
Hı.
Peki diyelim ki bir şirket uçtan uca tedarikçi yönetimini, dijital tedarikçi yönetimini içerisine risk yönetimi bakışını da ekleyerek yapmaya başladı. Bununla ilgili niyetler açıklandı, imzalar atıldı. Süreç nasıl işliyor? Hadi gel bize bir onu tarif et.
Hı hı.
Niyetimizi belli ettik, anlaştık ama sonrasında neler yapıyoruz?
Hı hı. Şöyle aslında tedarikçinin gördüğü kısım şu oluyor. Normalde bu tip denetimler yerinde denetim usulü yapılıyor ve yerinde denetimin aslında en zorlayıcı yanı birden bir telefon alıyorsunuz, bir hafta boyunca denetim başlıyor. Siz zaten çok iyi biliyorsunuz ve bütün aslında iş akışı o kurumun, o tedarikçinin bozulmuş oluyor. Ona göre soruların işte toplanması, cevapların hazırlanması, kanıtların toplanması vesaire derken ciddi bir aslında orada hem tedarikçinin zamanını çalan bir durum oluyor hem de daha sonrasında tekrarlanabilir bir süreçten olmaktan çıkıyor. O yüzden bizim en büyük değiştirdiğimiz şey şu. Denetimi aynı anda yapılır bir şeyden çıkarıyoruz biz. Farklı zamanlarda, yani biz yolladık soru setlerini 3 gün sonra da doldurabilir ya da ekipten birine bazı konularla ilgili kanıt toplayıp bir hafta sonra onları, 2 hafta sonra onları verebilir. Böylelikle aslında denetim süreci daha uzaktan ve daha kolay bir şekilde yapılabilir oluyor. İkincisi ve daha önemlisi, bizim burada hiçbir zaman amacımız tedarikçileri işte bu tedarikçi çok kötüymüş, ne yapacağız durumu değil. Bizim zaten parayı kazandığımız yer bu tedarikçinin güvenliğini iyileştirmek oluyor. Bu aslında tedarikçinin kendisine de güvenlik olgunluğunu arttırabilmesi için inanılmaz bir fırsat veriyor. Bütçe olarak cebinden para çıkmadan böyle bir hizmet alıyor, iyileştirebileceği noktaları görüyor ve bununla ilgili iyileştirmelerini yaptıktan sonra kendisi de aslında hayatına güvenle devam edebilir hale geliyor.
Şöyle diyelim mi o zaman Kıvanç? Tedarik zincirleri dijitalleşince en zayıf halka kadar güvenlisiniz.
Doğru.
Dolayısıyla tüm zayıf halkaları elimine etmek zorundasınız.
Doğru.
Zorundayız hep beraber. Peki şimdi bunu anladıktan sonra aklıma başka bir şey geldi. Bu noktada tedarikçilere de bir iş çıkarıyoruz.
Hı hı.
Adamlar bir şeyler satacaklar, bir mal, hizmet satacaklar ama biz bu güvenliği sağlamak adına bir de onlara iş çıkaracağız. Nasıl yönetecekler bu işleri? Tedarikçiler de bu sorularınıza ve beklentilerinize hazırlar mı?
Hı hı.
Onlara da bir faydası olacak mı bu yapılan çabaların?
Hı hı. Şöyle aslında o iyileştirme, yani riskler görüldükten sonra bu iyileştirme aksiyonlarını almayı zaten bizim ekibimiz onlar adına yapıyor. Diyor ki işte senin işte yapman gereken 100 tane şey var ama senin öyle kritik 8 tane işin var ki onu yapsan aslında işin %99'unu yapmış oluyorsun.
Gel o zaman buraya odaklanalım dediğinde aslında tedarikçi de doğru bir zaman kaynağı ayırarak en hızlı şekilde kendi güvenlik durumunu iyi bir hale getirebiliyor. Bu en büyük kazanımı oluyor. Buna ek olarak bütün yapıda zaten detaylı çözüm makaleleri, sistem mimarisine özgü şeylerle, çalışmalarla bu işi nasıl kapatabileceğini sağlıyoruz. Bu özellikle daha teknolojiye uzak olan tedarikçilerde inanılmaz değerli bir şey. Çünkü bazen bütçesi olmayabiliyor bu hizmeti alabilecek. Bazen işte bilgisi olmayabiliyor neresinin riskli olduğuna dair. Bu konularda bu yönlendirmenin, bu çalışmanın yapılması tedarikçiye de ciddi anlamda fayda sağlıyor. Böylelikle aslında işini daha çok geliştirmeyi, daha çok büyük kurumlarla çalışabilmenin de önünü açmış oluyor.
Yani bir nevi verdiğiniz hizmetle aslında sadece hizmet alan ana firmalar değil, onların tedarikçilerini de güvence altına alan bir hizmet sunmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Tüm taraflar kazanıyor.
Doğru.
Onlayer kazanıyor, alan firma kazanıyor, tedarikçi kazanıyor.
Tedarikçi kazanıyor.
Harika. Çok güzel bir yayın oldu, çok güzel bir kayıt oldu. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Seninle beraber programı kapatmaya başlayalım. Evet sevgili izleyenler, bugünkü programda TÜBİSAD'ın en yeni üyelerinden Onlayer Teknoloji kurucu ortaklarından Kıvanç Harputlu ile beraberdik. TÜBİSAD Plus yayınımızda dijital dünyada tedarikçi risk yönetimini konuştuk ve bütün boyutlarıyla size artılarını, eksilerini, süreçlerini aktarmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.